Ya Rabbi salli ala seyyidina Muhammedin ve alihi. Allah'ım bi hakkı seyyidi Muhammed ve câhi seyyidi Muhammed ve ali seyyidi Muhammed. Ya Rabbi Gazze'ye yetiş ya Rabbi. Filistin'i kurtar ya Rabbi. Ya Rabbi bu soğukta dışarılardalar. Battaniye ulaştıramıyoruz. İlaç ulaştıramıyoruz. Hamur, ekmek ulaştıramıyoruz. Ya Rabbi bizden aciz bir ümmet daha dünyaya gelmedi ya Rabbi. Ya Rabbi bu acizliğimizi gider ya Rabbi. Gazze'nin kapılarını aç ya Rabbi. Ramazan'a kadar ekmek ulaştırmak nasip eyle. İlaç ulaştırmak, battaniye kavuşturmak nasip eyle. Kurban olduğum Allah'ım iki milyon perişan halde duruyor. Ramazan geliyor, haram ay geldi. Kurban olduğum bu ay sen haram ilan ettin. Savaşları bunda yasak ettin. Azaplarını, gazaplarını ziyade ettin. Ya Rabbi Beni İsrail'i kahreyle, mahveyle. Harama hürmetine Müslümanların canlarını, mallarını Yahudi'ye haram eyle, haram eyle, haram eyle, dokunulmaz eyle. Ya Rabbi bütün azaplarını, gazaplarını, bütün lanetlerini, Ya Rabbi riçlerini, riclerini, murdar pis azaplarının hepsini birden Tel Aviv'in üzerine, Netanyahu'nun hükümetinin kabinesinin üzerine, Beni İsrail'in üzerine irsal eyle, İsal eyle. Ya Rabbi devletlerini tarumar eyle. Belde belediyesi kuracak kadar adam bir arada cem eyleme. Bütün dünyaya eskisi gibi tefrik-u temzik eyle. Orta Doğu'dan tamamen sil süpür izale eyle. Ya Rabbi Müslümanları Yahudinin şerrinden halas eyle. Yahudi Nasara'yı birbirine kırdır, katleyle. Harplerini aralarında tesis eyle. Bütün imkanlarını, silahlarını imha eyle. وَاَلْقَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Kıyamet gününe kadar Yahudi Hristiyanların aralarını, Hristiyanların kendi fırkalarının aralarına düşmanlığı, kini, buğzu koydum diyorsun. Senin kavlin haktır. Bu kavlini yeniden tahkik eyle. Te, bu vaadini tenciz eyle. Kullama ukadû nâran lil harb atfa'a Allah. Ne zaman Yahudiler bir ateş yaksalar Allah onu söndürdü. Sen aynı Allah duruyorsun. Meleklerin duruyor. Biz Müslümanlar güçsüzüz, aciziz. Günahlarımızın esiriyiz. Kötü işlerimizin reziliyiz. Biz iki milyar Müslüman mahvolmuşuz. Bir Müslümana yardım edecek gücümüz yok. Bu bizim kendi rezilliğimiz, şerefsizliğimizdir. Bu bizim izzetsizliğimizdir. Biz doğru Müslüman olsaydık Yahudi bunu yapabilir miydi? altı, altı milyon, altı milyon, altı milyon Yahudi, iki milyar Müslümanın gözü önünde iki milyon Müslümanı ezidi geçti, aç bıraktı, öldürüyor yani. Bu rezillik bize yeter. Ya Rabbi bizi bu şerefsizlikten kurtar ya Rabbi.
Bize izzetimizi döndür ya Rabbi. Bizi İslam'la aziz eyle. Bizi Kur'an, sünnet, ehli sünnetle aziz eyle. Yeniden Müslümanlara el tutacak gücümüzü iade eyle. Ya Rabbi mahalle kadar hüküm bırakmadın bize kurban oldum. Niye? Çünkü biz seni terk ettik, şeriatı terk ettik, hilafeti lağvettik, başımızı indirdik aşağı. Onun için sen de bize bu rezillikleri verdin. Ama bu Müslümanlar dayanacak halleri kalmadı. Bıçak kemiğe dayanmadı, kemiği de geçti, kemiği de kesti. Sen ancak sen yetişebilirsin. Ancak sen yardım edebilirsin. Kurban olduğum Ramazan-ı Şerif'e kadar oruç tutacaklar, teravih nasıl kılacaklar? Oruç tutacak, iftar yapacak, ekmekleri yok. Ya Rabbi sen görüyorsun ya Rabbi, harama hürmetine ya Rabbi. Bir yardım kapılarını şu Ürdün'e insaf ver ya Rabbi. Mısır'a insaf ver ya Rabbi. Bunlara kapıları açtır ya Rabbi. Gavurları durdur ya Rabbi. Ve bizim hepimiz söz veriyoruz, maddi manevi yardımlar göndereceğiz ya Rabbi. Yardım gitmiyor, kapılar kapalı. Kurban olduğum, bari ekmek yemek gönderecek kadar bize bir izzet şeref nasip eyle ya Rabbi. Bu rezilliğimiz yetti canımıza, bizi kurtar ya Rabbel Alemin. Perişan olduk, mahrum olduk, mahcup olduk. Torunlarımızı sevecek halimiz kalmadı. Ekmek, çorba yedi, bir çeşit, iki çeşit yemek yerken rezil oluyoruz ya Rabbi, rezil olduk. Müslüman aç sen burada burada ne yapıyorsun? Ne olur bizi bu, bu rezaletten kurtar ya Rabbi. İmanımız hürmetine ya Rabbi. Kur'an'ımız hürmetine ya Rabbi. Namazlarımız hürmetine ya Rabbi. Sabi sibyan hürmetine, teheccüde kalkan günahsız on binlerce talebe hürmetine, Kur'an ehli hafızlar hürmetine, alimler hürmetine, dostların, velilerin hürmetine, kırklar yediler hürmetine, Şam'da ebdal var, ebdal hürmetine, ne olur Allah'ım İslam ümmetine rahmet eyle ya Rabbi, merhamet eyle ya Rabbi, İzzetini iade eyle ya Rabbi, kafirleri zelil eyle, bidat ehlini hakir eyle. Ya Rabbi bizlere ummadığımız, beklemediğimiz yerlerden fetih, nusret kapılarını fetheyle, bütün hayır hasenat kapılarını fetheyle, şerleri başımızdan izale eyle.